Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir video karşınızdayız. Uzun zamandır video gelmiyor biliyorum ama artık videomuz geliyor arkadaşlar. Ve bugün Secret Neighbor oynuyoruz ve şurada gördüğünüz Manchester City arkadaşımız Yusuf oluyor ve bugün onunla birlikte oynayacağız. Hoş geldin Yusuf.
Hepinize
Evet tamam arkadaşlar, sesi geliyor. Sesi geliyor arkadaşlar Yusuf'un da. Ha arkadaşlar bak. Aynen arkadaşlar, Manchester City'de biz Skype'tan konuşuyoruz, Skype diye bir uygulamada. Arkadaşlar Skype'ınız varsa ben Skype ve Discord adımı açıklamaya bırakacağım. Açıklamadan beni arkadaşlara ekleyebilirsiniz. Yusuf'la da konuşuyoruz şu an. Ve Gamerlar adlı grubumuzda sizi şey yaparım. Neyse hadi oyunumuza başlayalım biz. Haydi bakalım. Arkadaşlar uzun zamandır Secret Neighbor oynamıyoruz ve video gelmiyor. Aslında Secret Neighbor videosu daha önce attım.
Help! Help!
Yani aslında Secret Neighbor en son ne zaman oynadım ben? Secret Neighbor'a bayağıdır girmiyorum arkadaşlar. En son girmem mesela 3 hafta önce gözüküyordu. Doğru tabii ki 3 hafta.
Okay.
evet.
Oynamayı
Ben bayağı bir uzun süredir Buraya girmiyorum. Bayağı.
alayım ben şu paraları, para para para. Aa, benimdir abi, benimdir.
Need a key card. Need a key card.
Sal sal. Neyse gel Yusuf, gel gel.
Block that door.
Dur şu Neighbor'ım.
Block that door.
Ve arkadaşlar gelin Yusuf gel aşağı.
No.
Bunu ya ben açayım.
Okay.
Ha burayı değişmiş. Burası eskiden keycard'la açılmıyordu.
Good day to you.
Eskiden anahtarla açılıyordu. Arkadaşlar burada bu harita dördüncü harita Missing or Wanted haritası arkadaşlar. Yusuf arkandayım, bir gelsene. Anahtarım var. Gelsene bir arkana. Arkandayım. Gel gel gel. Gel gel gel. Sinema bir tane var. Bir tane anahtarım var. Şu adam bana neighbor gibi geliyor. Ben açayım anahtar. Hop alayım anahtar. Yusuf burada bir anahtar var, hemen kap. Bak burada.
Key found.
Al. Bir de sapanla gel. Süt de var, alabilirsin. Süt.
Dur, bu adam kapıyı mı? Bu olabilir ha. Bence değil.
Ow!
Vurma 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 vurma. Dur, eğil eğil.
Hey!
Neyse gel biz gidelim.
Hello!
Seni yakalasın.
Watch out, it's a trap.
Beni yakalamasın da.
Follow me.
Çünkü sen çok kurtaramıyorsun. Bir de arkam... Aa, mouse gitti. Aa, burada bir anahtar daha var. Ana bu adam değil. Yanımızdaki adam değil, seni bir yakalasın. Oradaki anahtarı ben alacaktım da neyse al. Oh, neighbor. Dönüştü. Okey Yusuf tamamdır. Ona. Ne oluyor? Ha, Yusuf da açtı. İki tane mavi anahtar.
Blue key needed. Blue key needed.
Tamam dedim ya. Arkadaşlar bir yandan Yusuf'la konuşuyorum, size demiyorum.
Keep down.
Yusuf burada ceviz doldurma yeri var. Bir tane cevizin gitmişti, doldurabilirsin.
Keep down.
Dur şurada biri geliyor.
Keep down. No. No. Help! Help! Help!
Yusuf tamam.
Help! Help!
Benim videoyu da bozacaksın şimdi, sus.
Help! Help! Help!
Benim videoyu da bozacaksın deyip durma.
Help! Blue. Blue key.
Arkadaşlar son bir anahtar kaldı ya da iki kaldı.
Blue key.
Yusuf'tan info alıyorum. Yani, ha, ben bir anahtarı buldum. Bir anahtar kaldıysa kaçıyoruz.
No. Watch out, it's a trap. It's not safe here. Hello. Blue. Hello? Key needed. Watch out, it's a trap.
Good day to you.
Hadi gel gel.
Hello?
Yok ben oralara baktım, hayatta çıkmaz. Burada en fazla bir tane çıkıyor.
Okay.
Oh, ay, neighbor. Oh, bu neighbor. Hayır. Bu neighbor'mış.
Keep down.
Yusuf kaç, bu neighbor'mış. Cidden o neighbor'mış.
Watch out, it's a trap.
Döv onu, döv onu, döv onu, döv onu.
Okay.
Döv onu, döv onu. Git içeri gir. Sapanla gir, sapanla. Seni yakalarsa kurtarırım. Aa, orada orada. Evin içine gir. Arkanda arkanda.
Oh!
Bu neighbor, bu neighbor, bu neighbor. Kaçıyor. Niye saklanıyorsun, adamı dövsene. Aa, galiba adamın dönüşme tuşu mu bozuldu? Niye bizi yemiyor? Çünkü
Keep down.
ya daha sonra biz adamla dalıyoruz. Aa, bak bak kesin neighbor. Saati açtı kapadı. Kesin neighbor.
Here's your key card.
Şöyle ben bakayım.
Watch out, it's a trap. Here's a key card.
Aldım tam key kartı. Bir mavi anahtar kaçıyoruz. Heh, mavi anahtar, hadi bay bay. Dur dur, şuraya açayım. Yusuf kaçmaya hazırlan.
Key found.
Yusuf! Kaçın! Hop adama. Hop vurdum.
Okay.
Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Hop bir tane daha. Allah.
Okay.
Allah.
Hello?
Bye. Bye.
Here's a flashlight.
Bye. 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 Ne oldu?
Okay.
Ne oldu?
Okay. Hello. Hey.
Hello, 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 hello.
Good day to you.
Hello. Bak kurtarıp kaçacağım.
Okay.
Hadi bay bay.
Good day to you.
Hadi bay bay. İki kişiymişsin demiş. Bizi niye acaba yakalamadı onu bilmiyorum. Bilmiyorum. Gizli olarak sapan ile komşuya ateş edi yapamadım. Çünkü adam hiç neighbor'a dönüşmedi. Neyse bir el daha atalım Yusuf. Arkadaşlar bir el daha atacağız, sonra videoyu bitireceğim. Çünkü video şu an 8 dakika olmuş. Diğer eli 7 dakikada hemen bitirelim de daha oyun bulamadım. Bir dahaki arkadaşlar yorumlara yazın. Bir dahaki videoda hangi oyun oynayalım? Ya da Secret Neighbor istiyorsanız hangi karakterle oynayalım? Ya da hangi Roblox'ta hangi oyun oynamak ya da arkadaşlar sesim gitti. Arkadaşlar Roblox'ta bir konuşamadım. Roblox'ta hangi oyun oynamak istiyorsanız yazın. Hemen ve yine çocuk olduk. Bir çocuk bile neighbor olmak istedim ama olamadım. Neyse sıkıntı yok.
Lock that door.
Sen niye herkese dalıyorsun?
Neighbor dönüştü sesleri geliyor. Bir de yakalandım. Neighbor'la dönüşme vakti ve ulan. Sen daha bir Hadi. Hadi bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha bir tane daha. Bir tane daha. Vuramadım.
Key found.
Dur şurada çekiç mi var?
Here's a gear.
Çekici neden aldım arkadaşlar? Niye böyle çekici?
Here's a gear.
Çünkü arkadaşlar çekiç
Here's a gear.
daha güçlü vurmanızı sağlıyor komşuya derken komşu oynuyor. Video çekiyorum ya, ayıp ya. Bu oyunun da komşusuz eğlencesi kalmıyor ki. Ama Yusuf seviyor komşusuz oynamayı çünkü kazanıyor. Hemen şu sandalyeyle kıralım. Şu keycard'ı alalım. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Oyun bug'a girmezse. Şuradan hemen anahtarlarımızı alalım. Alalım. Alabiliyorsak tabii oyun yine bug'a girmezse. Alır mısın? Alır mısın? Alır mısın? Heh, thank you. Hayır, yine yanlış şey aldım. Oyun. Neyse. Aldım değil mi? Aldım. Sarı anahtar lazım değil mi? Boşuna uğraştım.
Arkadaşlar anahtar arıyorum ama anahtar çıkmıyor. İnatla. Bana anahtar çıkartmamak için ne bir şeyler.
Help, help.
Help diyor. Biri help diyor bir de ya. Neighbor yok oyunda, nesine help. Bura açıkmış ya. Aa, anahtar. Anahtar verin. Alo anahtar. Ha, anahtar nereye koymuşlar bak.
Help.
Abi bu sarı anahtarmış. Lazım değil ki. Oh, adamda anahtar bol. Bizde yok.
Help. Help me, help me. No neighbor, no neighbor.
Vay.
Hi, hi, hi.
No. Neighbor left.
I Russian, Russian. Yeah?
I'm Turk. I'm Turk. I'm from Turkey.
No, neighbor, neighbor.
Neighbor left. Left. Leave the game.
I not neighbor.
Neighbor leave the game. Abicim adama neighbor leave the game oyundan çıktı diyorum adam. I'm not neighbor. Abi çıktı zaten. Nasıl neighbor? Abi Ruslarla da oyun oynanmaz. Bana ne hemen şöyle. Anahtar ilk defa, vallahi ilk defa. Oyun boyunca tam olarak 4 tane anahtar, ikisi gereksiz. Kurova gidin, Kurova. Video çok uzayacak.
Guess do, guess do.
Video çok uzayacak ya. Umarım yükleyebilirim. Go to the crow, noob.
No, no, no.
Noob. Go to the crow. Keycard diyor. Niye almıyorsun? Alsana keycard'ı. Hemen seni şöyle bayıltıp keycard'ını alalım.
No, no, no. No neighbor, not neighbor.
Abicim Crow'a gitmek yerine niye anahtar arıyorsunuz burada boşuna? Crow zaten son anahtar. Crow son anahtarı gösteriyor ya.
They not speak English.
Ha, ay, aldım. Sonunda be, sonunda. Diğeri de adamın kafasına atacağım. Kullanmasın. Nerede o? Şu. Neyse bana ne. Hadi bay. Aa, bir anahtar daha. Oy. Ama gerek yok. Ölüyordum. Hadi yallah, hadi yallah. Ne oldu? Ah, ah, öl, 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 öl. Neyse ölmedi. Hop, hop, hop. Hemen diğeri nerede? Diğerini kaçırtmayacağım. Kaçtırtmayacağım. Nerede diğeri? Kaçtırtmayacağım onu. Kapa şunu. Hemen alalım bunu. Kaçtırtmayacağım ben seni. He bayılmış, ağla. Ben seni kurtaramıyorum.
Help me! Help me!
Hadi lan, helpliyorum lan seni. Şaka yap. Şaka yap.
I'm not. No, no, no.
Neyse hadi kurtarıyorum. Kaçabilirsen kaç. Ben de kaçamayacağım. Ben de kaçamayacağım. Kaçamayacağım. Kaç kaç.
I'm not. I'm not.
Kaçamayacağım. Hadi kaç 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 kaç. Kaçtı. O adamı trolleyeceğim derken onu kaçırdım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yarın ya da bugün yine video gelir. Ne zaman bilmiyorum ama bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.